Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir, fizik dersinde her zaman gibi hazırsınızdır. Sevgili fizik canavarları, her zaman dediğimiz gibi bu kanaldan çevrenize bahsediyorsunuz. Çünkü ne kadar çok insana fizik canavarından bahsederseniz bu kanaldan faydalanan ve istifade eden sayısını artırmış olacağız. Daha önce yaptığınız katkılar ve bundan sonraki yapacağınız katkılar için arkadaşlar şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz bir video serisine başlamıştık. Bu video serisinde önce size elektriksel kuvveti verdik. Bu videoda ise size elektriksel alanı vereceğiz. Elektriksel kuvveti verdik. Bu videoda elektriksel alanı vereceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden elektriksel alanın ne olduğuna beraberce bakalım. Şimdi elektriksel alan, bakın cümlede olan şey alan cümlesi. Yani bir alandan bahsediyoruz arkadaşlar. O alan nedir arkadaşlar? O alan şudur. Şimdi burada bulunan bir elektriksel yükünüz var. Bir Q kadarlık artı yükünüz var mı? Var. Bu artı yükünüzün çevresinde bulunan yükleri etkilediği bir alan var arkadaşlar. Yani bunun çevresine yaklaşan herhangi bir Q0 yüküne bunun uyguladığı bir kuvvet var. İşte o büyük Q yükünün küçük Q0 yüküne etkilediği kuvvetin etkimeye başladığı an onun alanıdır. Yani büyük Q yükünün alanıdır. O halde şunu şöyle ifade edebilir miyiz? Bir elektrik yükünün etrafındaki uzay bölgesinde bir elektrik alanı bulunur. Bu alana başka bir yük girdiğinde yüke bir elektriksel kuvvet etki eder diyoruz. O halde başka bir deyişle bir yük uzayda bir noktaya konduğunda elektrik kuvveti etkisinde kalıyorsa o noktada bir elektrik alan var demek midir? Evet arkadaşlar. Yani bu Q0 yüküne etkiden bir kuvvet varsa o zaman burada bir elektrik alan var demektir. Bakın şöyle söyleyeyim ben size. Bizim elimizde bir tane Q yükü var. Artı yükümüz var. Bir de Q0 yükümüz var arkadaşlar. Bu Q0 yükümüzün birim yük olduğunu kabul ediyoruz. Yani artı 1 kulompluk ya da eksi 1 kulompluk yük olduğunu kabul ediyoruz. Şuradaki yükümüzün eksi 1 kulomp olduğunu. Çünkü buradaki eksi yükünüz var. Buradaki artı yükünüz artı yük tarafından ne yapacaktır arkadaşlar? İtilecektir. Buradaki eksi yük artı yük tarafından ne yapacaktır arkadaşlar? Çekilecektir. Şimdi buradaki Q1 yükünün Q0 yükünü etkilediği alan bunun elektrik alanıdır. Ya da aynı durumda buradaki Q0 yükünü etkeden artı Q yükünün elektrik alanında buradaki Q0 yükünüz bulunmaktadır. O halde buradaki Q yükünün Q0 yüküne uyguladığı kuvvet ne kadardır dediğinde kuvvetin değeri aslında K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare kadar mıydı? Evet. Eğer biz buradaki Q2'yi yani Q0'ı birim yük alacak olursak, yani 1 kulompluk yük artı 1 ya da eksi 1 kulompluk yük 1 kulompluk yük alacak olursak o zaman buradaki sadece Q1 kalacağı için ve Q1'in değeri de Q kadar olacağı için arkadaşlar buradaki elektrik alanı değeri K çarpı Q bölü D kare olacaktır. O halde şöyle söyleyebilir miyiz? Q0 yüküne etkeden kuvvet F kadarsa birim yüke etkeden kuvvet ne kadardır arkadaşlar? Elektrik alan kadardır diyeceğiz. Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür. Birimi Newton bölü Coulomb'tur.
Doğrultusu ise arkadaşlar Q0 etkiden kuvvetin doğrultusundadır. Yani kuvvetle doğrultusu aynıdır diyeceksiniz. Şimdi elektrik alan çizgileri arkadaşlar, elektrik alan çizgileri her zaman artı yükte dışarıya doğru, eksi yükte içeriye doğrudur. Aslında artı yükten eksi yüke doğrudur diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Artı yükten eksi yüke doğrudur. Elektrik alanın yönü. Elektriksel alanın yönü artıdan eksiye doğrudur arkadaşlar. Burada tabii farklı şekiller üzerinde elektrik alanının yönünün nasıl çizileceği ya da nasıl yapılacağı gösterilmiştir. İsterseniz videoyu durdurup buradaki her birini tek tek ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Şimdi bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Örneğimiz şöyle diyor. Diyor ki 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombluk bir yükün kendisinden 30 santim uzaktaki elektrik alanının büyüklüğü ve yönünü soruyor bize. Şimdi bakın, biz elektrik alanının büyüklüğünü bulurken biz birim yük belirlememiz lazım. Yani bizim herhangi bir noktadaki elektriksel alanı belirlerken orada artı 1 kulombluk yük varmış gibi düşüneceğiz. Neden öyle düşüneceğiz arkadaşlar? Çünkü bu adam artı yük artı yük iteceği için elektrik alanının yönü artıdan dışarıya doğru olacağından dolayı elektrik alanının yönü bu tarafa doğru olacaktır. Ya da uygulanan kuvvetin yönü de bu tarafa doğru olacaktır. Aslında kuvvetin doğrultusu neyse elektrik alanının doğrultusu da odur diyeceksiniz. Ve burada ne düşüneceksiniz? Bir birimlik yük düşüneceksiniz. Ve buradaki elektrik alanının değeri ne kadardır dediğimizde formül neydi? K çarpı Q bölü D kare kadardır arkadaşlar. Buradaki K'nın değeri verilmiş. 9 çarpı 10 üzeri 9 olduğu görüyorsunuz. Q'nun değeri de verilmiş. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğu verilmiş. Burada tabi 30 santimi mutlaka metre türünden almanız lazım. Uzunluğu biz metre olarak alıyoruz. O da 0,3 metre yapacak. Yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre yapacaktır. Tabi biz bunun karesini almamız gerektiği için arkadaşlar buradaki ifade ne olacaktır? Şurada bir renk değiştirelim. Şuradaki sayı değeri ne olacaktır? 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacaktır. Bakın şuradaki 9'lar burada sadeleşecek arkadaşlar. Burası 10 üzeri eksi 2 olduğu için yukarıya olarak geçecektir bu. 10 üzeri artı 2 olarak geçecektir. O halde biz ne diyeceğiz? 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 üzeri Newton bölü Coulomb diyeceğiz tabii ki. Peki devam edelim arkadaşlar. Bize şöyle söylüyor. Diyor ki K ve L noktalarına diyor Q1 ve Q2 yükleri diyor vardır. Tamam, var olsun. Buradaki diyor adamların herhangi bir noktada öyle bir nokta belirleyin ki diyor o noktada diyor elektrik alanı ne olsun? Sıfır olsun diyor. İşte bu nokta diyor yani sıfır olduğu noktanın diyor K'ya olan uzaklığı ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, biz herhangi bir noktada elektrik alanı sıfırlayabilmek için o noktada bulunan artı bir birimlik yük olarak düşüneceğiz. Ve buradaki 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombluk artı yük bu artı 1 iterken buradaki 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombluk yük ne yapacaktır arkadaşlar? Bu da itecektir. O halde bunların birbirine eşit olması durumunda, yani bu elektrik alanların eşit olması durumunda toplam elektrik alanının olması lazım? Sıfır olması lazım diyebiliriz. O zaman bize K'dan olan uzaklık sorulursa biz buraya x diyecek olursak şu mesafeye de 60 eksi x diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Bakın şöyle söyleyeyim, metreye çevirmenize gerek yok. Çünkü verilen birim santimetre, sonuçta bize santimetre türünden sorulduğu için aslında çevirmenize gerek yok. Yani çevirseniz metreye geri santimetreye çevirmeniz gerekecek. Çevirmenize gerek yok. Sonuç çünkü santimetre türünden istiyor bize.
O halde ben şurada şunu söyleyeyim ben. K'nın uyguladığı elektrik alan EK neye eşit olması lazım? Buradaki L'nin uyguladığı elektrik alanı L'ye eşit olması lazım. K'nın uyguladığı elektrik alanı yazıyorum arkadaşlar. K çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklığın karesi x kare. Sağ taraf için yazıyorum, yani L için yazıyorum arkadaşlar. K çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklığın karesi, yani 60 eksi x'in neyini alacağım arkadaşlar? Tabii ki karesini alacağım. Bakın her iki tarafta bulunan 10 üzeri eksi 6'lar birbirini ne yapacak arkadaşlar? Götürecek. Buradaki K'lar ne yapacak birbirini? Elbette götürecek. Sonuçta elimizde ne kalacak arkadaşlar? Elimizde kalan şey şu: 4 bölü x kare eşittir diyoruz arkadaşlar. 1 bölü 60 eksi x'in parantez karesi olarak alıyoruz arkadaşlar. Her iki tarafı eğer kare kök içine çıkaracak olursanız, bakın tekrar ediyorum, her iki tarafı kare kök içine çıkaracak olursanız sonuçta ifadesi ne çıkacaktır? 2 bölü x eşittir diyeceğiz. 1 bölü 60 eksi x diyeceğiz. Ve içler ve dışarı çarpımı yapacak olursanız 2'yi de paranteze dağıtacak olursanız arkadaşlar 120 eksi 2x eşittir x çıkacağı için buradaki 120 eşittir 3x olacak. Ve buradan x dediğiniz mesafenin 40 santim çıkacağını göreceksiniz. O halde demek ki biz K'dan 40 santim uzağa, yani şuradaki mesafenin olması lazımmış diyoruz. 40 santim olması lazımmış diyoruz. Buradan uzakta elektrik alanı nedir diyoruz? Bileşke olarak sıfırdır diyoruz. Başka bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Diyor ki bir eşkenar üçgenin diyor köşelerine yerleştirilen diyor Q1 Q2 yüklerinin diyor K noktasına oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü E şekil 1'deki gibidir diyor. Q1 Q2 yükleri şekil 2'deki gibi ikizkenar üçgenin diyor köşelerine yerleştirildiğinde bileşke elektrik alan ne olur diyor. Ben şimdi şunu biliyorum. Buradaki bileşkenin bu olabilmesi için arkadaşlar bileşenlerinin kim olması lazım? Önce onu belirleyelim. Buradaki Q1'in K noktasını kendine doğru çekmesi, buradaki Q2'nin de ne yapması lazım? İtmesi lazım ki bileşke elektrik alanımız bu olsun. Şimdi burası bir eşkenar üçgense şurası 60 derece olduğu için burası 120 derecedir. Eğer burası 120 ise ve şurası 60'a 60 olarak bölündüyse arkadaşlar, o zaman buradaki elektrik alanlarının değeri E ve E kadardır. Ki bileşke arada kaç 120 ise bileşke bileşenlerden bir tanesine eşit olsun. O halde mesafe D olmak şartıyla herhangi bir noktadaki artı bir kulompluk yüke etki eden elektriksel alan değeri neydi arkadaşlar? Elektriksel alanda artı bir yüke etki eden kuvvet neydi? Elektrik alandı. Ve buradaki değerlerin de E olduğunu biliyoruz. Ama burada Q1'in çektiğini, Q2'nin ittiğini dikkat et. Buraya çok dikkat edeceksin. O zaman Q1 kendisine doğru eğer bir elektrik alanı uyguluyorsa, ki bu burada tabii şunu söyleyebilirsiniz ama buradaki elektrik alanında Q1'in yükünün negatif olduğu çünkü elektrik alanının içe doğru olduğunu, bunun da pozitif olduğunu, bunu ittiğini söyleyebilirsiniz. Yani biz aslında burada onu da söyleyebiliriz. Mesela bu çektiği için burası eksidir, burası da ittiği için burası artıdır. Çünkü artı da elektrik alan dışarıya doğrudur, eksi de elektrik alan içeri doğrudur lafını daha önce söylemiştik size arkadaşlar. Ve bunların değeri de E'ye E kadardır arkadaşlar. Bunlar arasında kaç kaç derecedir? 90 derecedir. Ben biliyorum ki vektörler konusundan bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar, ikisinden herhangi bir tanesinin kök 2 katına eşitti. O zaman benim için cevap nedir arkadaşlar? Kök 2 E'dir diyeceğim.
Şimdi başka bir şey veriyor. Bize bir bileşke vermiş ama bu bileşkede bu sefer birim kareler yok. Daha çok açı üzerinden sinüs ve kosinüsü bileşenleri belirlememiz lazım. Hadi gelin beraberce yapalım arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde bir bileşke elektriksel alan vektörü verilmiş mi? Verilmiş. Ben bunun bileşenlerinin olduğunu biliyorum. Bileşenlerinden bir tanesi budur. Bileşenlerinden bir tanesi de budur. Yani bu bileşen E'nin Y bileşendir. Bu bileşen de E'nin X bileşenidir. Şimdi E'nin X bileşenini oluşturan kimdir arkadaşlar? Q1'dir ki bu negatif olmalı çünkü kendine doğru. Q2 de EY'yi oluşturduğu için bunda pozitif olması lazım diyor. Çünkü bu da gitmiştir. O zaman aslında bunun negatif bunun pozitif olduğunu gördüğüm için Q1 bölü Q2 oranında bir sefer sonucun negatif çıkacağı kesin. Ama tabii biz işlem yaparken o negatifi göz önüne almıyoruz. Çünkü vektörel bir büyüklükten bahsediyoruz. Oradaki işaret sadece yönü belirliyor. Şimdi ben bu bileşenleri belirleyecek olursam eğer burası E kadarsa aslında şöyle de söyleyebilirsiniz. Yani ben şurada bir 37, 53, 90 üçgen düşünecek olursam şurası 53 derece olursa arkadaşlar. O zaman 53'ü gören 4K yani buranın 4K olduğunu, 37'yi gören de 3K olmasından dolayı buranın da 3K olduğunu söyleyebilir miyim? Söylerim. Ve buradaki EX için önce yazalım isterseniz. EX için Q1'in oluşturduğu kuvvetten bahsediyoruz ve bunun değerinde 4K olduğunu söyledik biz. Eşittir diyoruz arkadaşlar. K çarpı Q1 bölü aradaki uzaklığın karesi yani 4D kare. Peki EY için bu ifadeyi yazarsanız arkadaşlar orası da 3K eşittir K çarpı Q2 bölü D kare derseniz ve bunlar eğer taraf taraf ifadeye oranlayacak olursanız arkadaşlar bunlar birbirini götürürse sonuçta buradaki D kareler de eğer birbirini götürürse Q1'in burada 16'ya Q2'nin de burada 3'e eşit olduğunu görüyorsunuz. O zaman burada Q1 bölü Q2 oranının aslında 16 bölü 3 cevabı çıkacağını göreceksiniz. Ama burada başta ne dedik? Bakın bu negatif, bu pozitif. O zaman sonuçta bunun yanına bir negatif işareti yani eksi işareti koymayı ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Buraya dikkat edin. Şimdi gelelim yüklü bir küre için elektrik alan meselesine. Şimdi arkadaşlar elektrik alanın formülü neydi? Elektrik alanın formülü şuydu yani. E eşittir ne dedik biz size? K çarpı Q bölü D kare dedik. Şimdi biz daha önce elektrostatik videosundan isteyenler elektrostatik konusundaki elektrostatik videosunu izleyebilir ve biz orada şunu söyledik. Dedik ki kardeşim eğer bir küresel bir cisminiz varsa bu cismin üzerindeki elektrik yükleri her zaman için kabuktadır. Neden kabuktadır? Çünkü aynı yükler birbirini iteceği için birbirinden en uzakta bulunmak isteyecekler. Böylelikle eksi yükler nerede olacak arkadaşlar? En dışta olacak. O zaman arkadaş bu adamın içinde yani bu kürenin içerisinde herhangi bir yük var mı? Hayır. Peki içerisinde yük yoksa olmayan bir yükün oluşturduğu elektrik alanı olur mu? Hayır. O zaman demek ki O noktasında ve A noktasında elektriksel yük olmadığından dolayı buradaki elektrik alanının değeri nedir diyoruz? Sıfırdır diyoruz. Kabuğa geldiğimizde Q yükünüz kabuktadır ve buradaki mesafeniz de şu mesafeniz de R kadardır. O zaman B noktasındaki elektriksel alanınız KQ bölü R kare kadardır. Ama C noktasına geldiğinizde C'ye olan mesafeniz R artı X kadar olduğundan dolayı o zaman Q bölü R artı X'in karesi şeklinde ifade edebilirsiniz. O halde şunu söyleyebilir miyiz? Biz kürenin içerisindeki elektrik alan değerinin sıfır olduğunu, kabukta maksimum dışarıya doğru da azaldığını söyleyebilir miyiz? Elbette söyleriz.
Bununla ilgili bize bir soru vermiş arkadaşlar. Diyor ki şekildeki yüklü iletken kürenin içindeki X yüzeyindeki Y ve dışındaki Z noktası için elektrik alan büyüklükleri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben size şunu söyledim. Dedim ki bak içeride yük yok. Yoksa o zaman bu X noktasında oluşan elektriksel alanın değeri EX sıfırdır. EY noktasına geldiğinizde EY için elektriksel alanın değeri nedir? K çarpı Q bölü 4 R kare kadardır. Neden? Çünkü 2R'nin karesi. Peki Z noktasına geldiğinizde EZ için elektrik alan değeri K çarpı Q bölü 9R kare kadardır. Bakın dikkat edin. Maksimum Y'de, yani en fazla Y'de. Niye? 4R kareye bölünmüş. Daha sonra Z'de ama en az olan X'tedir. Çünkü X'teki sıfırdır arkadaşlar. X'te bir manyetik alan, elektriksel alanınız yoktur. O zaman Y, Z, X'i veren cevap bizim için ne olacaktır arkadaşlar? Doğru cevap olacaktır diyoruz. Tabii biz küreler içinde daha önceki söylediğimiz ifadenin aynısını söylüyoruz. Aslında elektrik alan vektörünün yönü nereden nereye doğrudur? Artıdan eksiye doğrudur. O zaman artı da dışarıya çıkacak, eksi de içeriye girecek. Burada dikkat ederseniz artıdan eksiye doğru olduğunu görebiliyorsunuz. Yani artıdan eksiye doğru elektriksel alanın yönünü dikkat edin. Elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğrudur. Unutmayın burayı. Şimdi bize burada elektrik alanının yönü sorulmuş ama bize burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın burası artıdır, burası da artıdır. Artı yükler her zaman için nereye doğrudur? Dışarıya doğrudur. O zaman buradaki dışarıya doğrudur. Ama buradaki de dışarıya doğrudur. O halde her ikisine de dışarıya doğru olması lazım. Her ikisine dışarıya doğru olan cevap arıyoruz arkadaşlar ki o zaman Adana cevabı bizim için olacaktır. Doğru cevap olacaktır diyeceksiniz. Tabii iki tane küre var iç içe ve K ve L noktalarındaki elektrik alanlarının değerlerinin oranı isteniyor bizden. Şimdi bakın buraya dikkat edin. K noktasında bakın şu K noktasında sadece eksi Q yükünün bir elektrik alanı var. Dışarıdaki artı 2Q yükünün bir elektrik alanı yok. O zaman K noktasındaki elektrik alanının değeri için ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz ki K çarpı Q bölü R kare kadar. Biz buraya R ve R dersek. Şimdi L noktasına geldiğimizde bakın L noktasında artık iki tane elektriksel alanınız var. Bir tanesi bunun oluşturduğu, çünkü bunun dışında aynı durumda bunun da kabuğunda olduğu için bunun da oluşturduğu bir elektrik alanı var. O zaman burada elektrik alan değeri ne kadardır? K çarpı 2Q bölü 4 R. Şimdi burada eksi Q'ya dikkat edin arkadaşlar. Artı Q artı 2Q iken bakın burası eksi 2Q. O zaman burada ifadeniz vektörel olarak zıt yönde olacağı için arkadaşlar. Çünkü birisi de içe doğru birisine dışa doğru olduğu için. O zaman biz buraya ne yazacaksınız? Eksi eksi Q bölü 4 R kare yazacaksınız. O halde buradaki ifadeniz ne çıkacaktır arkadaşlar? K çarpı Q bölü 4 R kare çıkacaktır. Burası kimdir? EL'dir. O zaman bize EK bölü EL oranı isteniyor arkadaşlar. Gelin isterseniz EK bölü EL oranı beraberce yazalım. Buradaki ifadeniz ne olacak arkadaşlar? K çarpı Q bölü R kare bölü K çarpı Q bölü 4R kare. Bakın burada K'lar, Q'lar ve R kareler birbirini götürürse arkadaşlar. Şuradaki R kareler birbirini götürürse 1 bölü 4'ü ters çevirip yukarıya getirirseniz arkadaşlar cevabınız ne çıkacaktır? 4 çıkacaktır diyeceksiniz. Evet sevgili fizik canavarları, bir videonun da sonuna geldik. Ümit ediyorum bu videoda sizin için faydalı olmuştur.
Şimdi biz bu videoda ne anlattık? Bir yükün etki alanının elektriksel alan olduğunu anlattık. Bu elektriksel alanın içerisinde bulunan birim yüke etki eden kuvvetin de elektrik alan olduğunu söyledik. Vektörel bir büyüklüktür dedik. Birim Newton bölü Coulomb'dur dedik. Kuvvetin doğrultusundadır yönü dedik. Ve elektrik alanın yönü her zaman için artıdan, artı yükten eksi yüke doğru olduğunu söyledik arkadaşlar. Benimle birlikte zaman geçirdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi videoyu baştan alıyoruz. Soruları durduruyoruz. Önce kendimiz çözüyoruz. Sonra çözümlerine takip ediyoruz. Bunun size daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar ne yapıyoruz? Her zamanki yaptığımızı yapıyoruz. Kendimize çok ama çok iyi bakıyoruz. Hoşça kalın benim sevgili fizik canavarlarım.